Mutlu sabahlar sevgili izleyenler. Haftanın dördüncü işlem günündeyiz ve yine portföy yönetimiyle karşınızdayız. Son fiyatlamaları ekrana getirerek başlayacağız. Dün önemli bir gündü. Veri akışı açısından ABD'de enflasyon rakamını takip ettik. Beklentilerin üzerinde geldi. Detaylardan bahsedeceğiz. Borsa İstanbul Yüz Endeksinde durum nasıldı? Hemen o tarafa da bakalım. Günü pozitif açılışla karşıladı Borsa İstanbul dün aslında. Şu an için 2407 puanda görüyoruz. %1.9, %2'ye varan bir geri çekilme var. 2050 direncinin üzerinde bir tutunma gerçekleştiremeyip satış baskısına yenik düştü diyebiliriz. Enflasyon datası biraz daha bu anlamda bu baskıları derinleştiren bir husus olarak karşımıza çıktı. %1,5'a yakın bir aşağı yönlü hareket vardı. Endekste 2453 puan seviyesi günün tamamlandığı nokta olarak kayda geçti. 2412'yi görüyoruz burada, en düşük seviye olarak 2406 an itibariyle işlemlerin geçtiği nokta demiştik. Beklenti üzerindeki bir enflasyon Fed'in para politikasına dair destekleyici oluyor esasında ve tüm bunlarla beraber satış ağırlıklı seyirlerin önümüze çıktığını görmekteyiz. Dünkü kapanışlar zayıf kaldı. Küresel piyasalarda da aynı şekilde Borsa İstanbul 100 Endeksinin bugünkü açılışına baktığımızda orada da %1'in üzerinde bir aşağı yönlü hareketle güne başladığını takip ettik. Detaylarını konuşacağız zaten. Bankacılık tarafında nasıl bir görünüm var? Oraya da göz atalım. 2036 puan seviyesinde endeks %1.2'lik aşağı yönlü hareket burada da kendini gösteriyor an itibarıyla. 2061 en yüksek, 2043 en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Bankacılık hisselerini ayrıntılı olarak göreceğiz. Son fiyatlamalarını gün içerisinde geldiği noktayı. Açılışla beraber biraz daha aşağı yönlü hareketin ağırlık kazandığını takip ediyoruz. Garantide bir yatay pozitif diyebileceğimiz seyir burada dikkat çekiyor ayrışma noktasında. Genel manada satış ağırlıklı seyirleri takip ettiğimizi görüyoruz. Akbank'ta %1.65, Halkbank'ta %1 civarında, İş Bankası'nda %2.2, Vakıf'ta bu oran %3.5'a doğru yaklaşır durumda. Yapı Kredi'de %1.7'lik aşağı yönlü hareketler var. Ve Albaraka'da %1.5, Kalkınma'da %1.1, TSKB'de 3.8, ICBC'de %1.6, Şekerbank'ta %2.7 civarında aşağı yönlü hareketlerin geldiğini görüyoruz. QNB Finansbank'ta bu anlamda yine yatay pozitif seyirle hareket eden bankacılık hisselerinden biri.
Ve detayları vermeden önce piyasaya dair neler yaşandı, fiyatlamalara ne dahil oldu? Karını en çok artıran bankaların da bir detayına bakalım. Finansalların açıklandığını takip ediyoruz. Biz de bu yayınlarda sık sık detaylarını sizinle paylaşıyoruz. En çok net karını artıran bankalara baktığımızda bununla ilgili bir grafiğimiz var. Onu da ekrana yansıtalım. Şekerbank Mart 2021 seviyesine baktığımızda değişimin, oransal anlamda değişimin %16.2 olduğunu görmekteyiz. Ve işte Mart 2022 tarihine baktığımızda, daha doğrusu değişimin 2302 olduğunu görmekteyiz. <clears throat> Düzeltecek olursak Yapı Kredi'de 399, ICBC'de 364, İş Bankası'nda 354, Vakıfbank'ta %300 civarında hareketleri görüyoruz. Bir taraftan bu süreci <clears throat> kur korumalı mevduatın etkileriyle beraber de değerlendiriyoruz aslında enflasyona ve endeksli ürünlerin kullanımı ile ilgili karlılıkların artırıldığı bir süreçte vardı. Bankacılığa dair beklentiler öncesinde de pozitif olmakla birlikte net karını en çok artıran bankalarda karşımıza bu şekilde çıkmakta diyebiliriz. Ve sanayi tarafına bakalım. Sonrasında karını en çok artıran şirketlerin de detaylarını vereceğiz. Sanayi endeksteki son duruma baktığımızda 4219 puanla %2.2'lik aşağı yönlü hareketi görüyoruz. 4316. Yine gün içi seviyelerde gördüğümüz en yüksek seviyeyken aşağıda 4212'yi takip etmekteyiz. Şirketler bazında, bist 100 şirketleri bazında baktığımızda karını en çok artıranlar <clears throat> noktasında Teknosa'yı başta görüyoruz. %2359 oransal anlamdaki değişim. Alarko'da 2294 seviyesinde. Galata Wind'de 2236, Ziraat GYO'da 2099, Sasa'da 2025 seviyelerini takip ediyoruz. Şirketler bazında da değişim bu şekilde kendisini gösteriyor diyebiliriz. Küresel piyasalarda ne oldu? Satış baskılarının gerçekleştiğinden bahsettik. Bu ABD enflasyon verisiyle beraber. Detayından bahsedelim. Manşet veride ise %8.10, yani 8.1'lik bir beklenti vardı. Bu beklentinin aslında üzerine gelen rakamlar piyasada oynaklığın devam etmesine neden oldu demiştik. Rakama baktığımızda 8.3 aylık veride 0.2 olan beklenti yine beklentilerin üzerinde 0.3'lük bir gerçekleşme takip ettik. Çekirdek tüfe rakamına baktığımızda burada yıllıkta %6 olan beklentinin üzerinde %6.2 seviyesi açıklandı. Aylık bazda 0.4 beklenti vardı. Çekirdek tüfe tarafında 0.6 civarında bir açıklama var. ABD tarafından gelen enflasyon rakamının etkisiyle beraber volatilitenin arttığını takip etmekle birlikte biraz daha işte satış ağırlıklı seyirlerin ön plana çıktığından bahsetmiştik. Rakamlara baktığımızda bu verilerle beraber DAX'ta mesela %2.17'lik bir yükseliş karşımıza çıktı. Aslında aynı gün içerisinde Gerçekleşen fiyatlamalardan bahsediyoruz şanlı. Ve yine ABD enflasyonunun bu beklentilerin üzerinde gerçekleşmiş olması aslında açılışta söylediğimiz gibi Fed'in bundan sonraki süreçte alacağı aksiyonlara ilişkin beklentileri de hareketlendiriyor. 75 baz puanlık bir faiz artırımının masadan tamamen kalkmaması gerektiğine dair yorumlar geliyordu son süreçte. Bu beklentileri canlandırıyor diyebiliriz. Detaylı olarak hisse senedi piyasalarında, ABD hisse senedi piyasalarında nasıl yankı buldu ona bakacak olursak eğer, Nasdaq'ta güçlü satış günü %3.18 civarında bir düşüşle kapattığını gördük 11.364 puan seviyesinden. Ve teknoloji hisselerine baktığımızda Amazon'da bu oran %3.2, Apple'da 5.2, Google'da 0.7, görece daha sığ kalmış görünüyor satışlar. Facebook'ta %4.5, Netflix'te %6.3'e varan satışlar takip ettik. S&P 500'e baktığımızda %1.65'lik bir aşağı yönlü hareketle kapanışın gerçekleştiğini gördük. Dow'da %1 civarında <clears throat> bir kayıp söz konusuydu diyebiliriz. Enflasyon beklentilerin üzerinde gerçekleşmesinin ardından kripto para varlıklarında da yine sert satışlar takip ettik. Dalgalanma etkisi devam ediyor. Bu süreçte bahsediyoruz aslında tahvil piyasasında satış var, hisse senedi piyasasında satış var. Kriptoya varana kadar tüm bu satışların gerçekleştiğini görüyoruz. Bu süreçte yatırımcı algısı nasıl şekilleniyor? Bundan bahsediyor olacağız. Kripto hadisesine dönecek olursak Sabit Coin TRUSD'ye ilişkin yine söylemler, endişelerin yanı sıra beklentilerin üzerinde gelen bir ABD enflasyonu. Tüm bu aslında çöküşü tetikleyen hususlar olarak karşımıza çıkmakta diyebiliriz. Tahvil getirilerine baktığımızda ise ABD 10 yıllıklarına hafta başında test edilen bir 3.20 seviyeleri vardı. Buradan gerilemenin devam ettiğini görüyoruz. %3 civarında bir aşağı yönlü hareketle an itibariyle 2.83 seviyesinde. 2 yıllıklarda bu seviye 2.59'u gösteriyor. 5 yıllıklardaysa 2.81'leri takip etmekteyiz. Bugün için yine veri akışı önemli olacak. Özellikle TÜFE rakamı sonrasında üretici fiyatlarında gelinen son nokta. Buna dair açıklanacak verilerin önemini yine hissediyor olacağız. Sonraki TÜFE verilerini sirayetini de değerlendireceğiz. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı İrem Özbay bizimle birlikte bugün ve yorum alacağız. Sıra yorum alma zamanında. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Piyasalara baktığımızda bir satış dalgası var. Beklentilerin üzerinde gelen bir ABD enflasyonu var. Borsa İstanbul biraz daha dirayetli kalmaya devam ediyordu ama katılmaya başladı mı küresel piyasalardaki bu seyre, hissiyata ne dersiniz?
Özellikle tabii gelen enflasyonla beraber endeks tarafında, özellikle Amerikan endeksleri tarafında ciddi satıcılı seyir devam ettiğini aslında gözlemledik. Borsa İstanbul tarafında da aslında dün bir miktar yukarı yönlü bir açılış gerçekleşse de küresel tarafla paralel olarak bir miktar düşüş sergilendi. Düşüş bugün de etkisini devam ettiriyor aslında. 2407 seviyesinde şu anda endeks. Bu geri çekilmeler aslında bir miktar önemini koruyor. Özellikle 2400 seviyesi burada destek olarak çalışmaya devam ediyor. Onun altındaki fiyatlamalarda bir miktar daha yatırımcıların temkinli olmasını tavsiye edebiliriz. 2350 seviyesi burada önemli olmaya devam edecektir. Özellikle de içerideki gelen bilançolarla beraber, güçlü gelen bilançolarla beraber aslında hisse senetleri her ne kadar şu anda düşük kalsa da fiyatlamaların etkisi biraz daha yurt dışına paralel olarak seyrini gösteriyor. Özellikle dolar TL tarafındaki yükseliş de dikkat çekici. Aslında bugün küresel tarafta da satıcılı seyir halen devam ediyor. Özellikle teknoloji hisselerindeki geri çekilme çok güçlü. O taraftaki %3'e varan Nasdaq'ta %3'e varan düşüşler söz konusu. Küresel taraftaki bu kadar risk iştahının aslında düşük olması ve sadece emtia fiyatlarındaki yükseliş ve dolar tarafındaki yükselişin hızlanması bir miktar daha Borsa İstanbul'da geri çekilmeleri gösteriyor ama tabii ki Borsa İstanbul halen aslında küresel taraftan farklı ayrışıyor, pozitif ayrışıyor. Biz özellikle Rusya-Ukrayna savaşının başladığı yandan bu yana küresel taraftan pozitif ayrıştık. O dönemde rally söz konusu olmuştu ama tabii ki bu tarafta %35'e yakın yükselişler gözükmesine rağmen bir miktar düzeltme olarak okunabilir ama tabii ki düzeltmenin bittiği söz konusu mu onu görmek lazım açıkçası. Şu anda fiyatlamalar bir miktar düşük olsa da halen hisse senedi fiyatlamaları açısından uygun noktalarda olduğunu söyleyebilirim.
Peki bu yani uygunluk, işte iskonto durumu hangi sektörler için geçerli? Bankacılığı biz ayrıca ele alıyoruz, konuşuyoruz. Oradaki son durumu da değerlendirmenizi rica edeceğim bir taraftan. Ve hisse bazlı ayrışmaların da çok ön plana çıktığı bir süreçti aslında bu son süreç. Türk yatırımcısı adına konuşacak olursak, Borsa İstanbul yatırımcısı adına. Nasıl bir görünüm var? Hangi hisseler, sektörler ön plana çıkar?
Özellikle yani en son bankacılık endeksinden başlayalım isterseniz. O tarafta aslında endeksin bir miktar gerisinde kaldığını ve sonrasında uzun vadeden beri sonrasında tekrardan süreç bankacılık endeksinde aslında yükselişlerle başladığını görüyoruz. Bilanço döneminde özellikle öz sermaye karlılığı açısından beklenti dahilinde yüksek öz sermaye karlılığı açıkladılar. Özellikle enflasyona endeksli tahviller neticesinde. Ancak o tarafta seyrin nasıl olacağı tabii ki önemli olmaya devam edecek. Enflasyonun üzerinde kalacak mı? Buradan gelen karlılıklar bir miktar daha o fiyatlanıyor. Dün gelen satışla beraber aslında bankacılık endeksinde de bir geri çekilmelerin olduğunu gözlemledik açıkçası ama genel itibariyle süreç biraz daha İçerideki holding hisselerinde özellikle talep artışlarıyla beraber holding tarafı, ulaştırma tarafı Nisan ayından beri yaklaşık olarak 24 Şubat'tan beri ön planda olmaya devam ediyor. Ulaştırma tarafında veriler de güçlü gelmeye devam ediyor açıkçası. Bu taraftaki verilerin güçlü gelmesi özellikle holding tarafındaki hisse senetlerine de olumlu yansımaya devam ediyor olacak.
Evet. Peki dışarıya çıkıp küresel piyasalardaki seyirden bahsedecek olursak hemen ağzımıza takılan ilk şey ABD enflasyonu. Beklentilerin üzerinde bir seyir var. Yani enflasyona ilişkin söylemler de değişti aslında. Hani kalıcılık beklenmiyor dendi, resesyon riski görmüyoruz dendi. Tahvil piyasasındaki seyre rağmen işte bir dönem getiri eğrisinin tersine döndüğüne bile şahit olduk ama hep daha rahatlatıcı, daha ferahlatıcı mesajlar takip ediyorken şimdi işte bu son FOMC sonrası 75 baz puanlık faiz artışının masada olmadığını belirten Powell çokça eleştirilmişti. Bu veri acaba bu ihtimali iyiden iyiye masaya yaklaştırır mı? Ve hatta işte belki sonrasında ikinci çeyrek sonrasında 100 baz puanları yeniden biz konuşuyor olur muyuz faiz artırımı noktasında? Fed'i nereye itiyor gelen enflasyon datası?
Özellikle tabii biraz daha geniş perspektiften almak lazım. Bu süreçte aslında özellikle pandemiden bu yana parasal gevşemenin bu kadar likidite bolluğunun olduğu bir süreçte enflasyonun tetiklenmesi çok olasıydı zaten. Aslında bu bir miktarda kontrol de altına alınabilirdi ama gelişen fiyatlamalar, üstüne üstlük emtia fiyatlarındaki yükseliş, savaşın kapıda olması ve halen o sürecin devam etmesi, Çin'deki kapanmaların devam etmesi aslında bu tarafta Fed'in elini biraz daha zorlaştırdı. İlk baştaki gelen açıklamalar hep enflasyonun geçici olduğu yönündeydi ama son gelen açıklamalarda Biden'dan da aynı açıklama geldi. Enflasyon çok yüksek şeklinde. Powell da aynı şekilde konuşmasına o şekilde başladı. Yani enflasyon verisi güçlü gelmeye devam ediyor. Tabii ki bu güçlü gelmesi bir miktar daha bu süreçte Fed'in atacağı adımların ön plana çıkmasına neden oluyor. Bu gelen aslında beklentinin bir miktar üzerinde bir fiyatlamaydı Nisan ayı verisi. Bu taraftaki veri özellikle bir majör bir değişiklik yapmasa bile fiyatlamalar açısından, faiz artışı açısından sürecin daha hızlanmasına, yani faiz artış sürecindeki faiz artış patikasının daha yükselmesine, artış rakamlarının o tarafta daha artmasına neden olacağı şeklinde bir gözlem var. Tabii ki buradaki önemli olan biraz daha bilanço daraltma süreci. O taraf aslında beklentiden bir miktar daha piyasayı rahatlatacak bir veri olarak geldi bilanço daraltması. Ama bu taraftaki fiyatlamalar özellikle halen düşüş eğiliminde. Bu düşüş risk iştahının düşük olması fiyatlamalar dahilinde olmaya devam edecek gibi duruyor.
Evet. Peki bu süreç içerisinde tabii biz faiz artırımlarını bekliyoruz ama bilanço küçültülmesi hususu biraz daha etkili olacak sanki fiyatlamalar üzerinde. Yani kısmi işte düzeltmeleri görmekteyiz. Fakat ne kadar derinleşebilir? Yani hem Mayıs ayının gelmesi hem Haziran'da bilanço daraltımı sürecinin başlayacak olması, bir taraftan bu datalardaki bozulmalar nasıl bir finansal ortamı beraberinde getirecek acaba? Sonrasında Mayıs sonrası Haziran dolaylarında biz ciddi sert düzeltmeler, sert hareketler, kayıplar görecek miyiz? Buna dair beklentileriniz nasıl?
Aslında o tarafta özellikle Mayıs ayında zaten hani daha önceki fiyatlamalarda da yıl genellerinde de Mayıs ayındaki düşük seyir, özellikle satıcılı seyir aslında endekslerle devam ediyor. Bu yılın özelinde böyle bir sıkılaşma sürecinin başlaması bence fiyatların daha da geri çekilmesine neden olacak bir parite. Özellikle oradaki seyir ne kadar devam eder açıkçası şu anda çok öngörmek mümkün değil. Çünkü fiyatlamalar noktasında çok başka değişkenler var. Tek bir değişken yok. Bu değişkenlerin nasıl sirayet edeceği de önemli. Tabii ki bu tarafta Fed'in atacağı adımlar, oradaki faiz arttırımları, bilanço sıkılaştırması çok daha öngörülebilir ama enerji fiyatlarındaki yükseliş, enflasyonun hızlı yükselmesi, emtia kalemlerindeki yükseliş, bunlar ne kadar sürecek, ne kadar devam edecek? Bence o önemli olacak fiyatlamalar noktasında. Tabii ki bu tarafta aynı zamanda da bütçe açığı da bir miktar daha ön plana çıkmaya devam ediyor. Bütçe açığı tarafında da Amerikan hazinesinde bir daralma söz konusu olması yönünde beklenti var. Bu da tabii ki de fiyatlamalar açısından da işletme karlılıklarını da düşüren bir noktada olacak. Fiyatlamaların içerisinde bence bu da olmaya devam edecek. O nedenle de bu süreci de takip ediyor olacağız.
Evet. Şimdi <clears throat> Avrupa'ya dönüp baktığımızda lokomotif ülke Almanya'yı konuşurken yine bu enflasyon noktasında benzer şeyleri telaffuz eder noktadayız. ECB için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Fed'le çok farklı dinamikleri var. Pandemi öncesinde negatif faizli tahvillerin rekor seviyelere ulaştığı bir süreç de vardı. Fakat pandemiyle beraber artık pandemiden belki de çıkış yapıldığı bu noktada işte sıfır faizin üzerine hazırlanan bir ECB görüyoruz. Faiz artırımı hususuna ilişkin Temmuz ayına işaret eden ifadeler var. Tabii bir de Euro dolar tarafı var. 1.0444 seviyesi. Ocak 2017'den bu yana en düşük seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Euro'da düşüş eğilimi de devam ediyor. Avrupa'nın geneli için nasıl bir görünüm var? Hem enflasyon noktasında hem de ECB'nin izleyeceği para politikası ve Euro dolar paritesi için neler söylenebilir?
O tarafta aslında FED'le ayrışan bir ECB görüyoruz biz. Çünkü o tarafın biraz daha ayrışması farklı olmaya devam ediyor. Özellikle enerji fiyatlamaları açısından, bağımlılık açısından o tarafta derece yüksek diğer tarafa göre ve bunun yüksek olmasıyla beraber biraz daha bu tarafta güvercin açıklamalar geliyor. Evet, tabii ki son dönemde gelen Lagarde'dan açıklamalar biraz daha faiz artırım sürecinin başlanacağı yönündeydi özellikle Temmuz ayında. Bu miktarda aslında beklentileri öne çekmiş durumda. Tahvil alımlarının da 3. çeyreğin başlarında sonlandırılması fiyatlanıyor. Bu tabii ki önemli olmaya devam edecek ama Euro dolar paritesi bence önemli bir o taraftaki dinamo. Birin altına düşme beklentisi şu anda bir miktar daha düşük 1.04'lerde fiyatlanıyor. Tabii ki bu fiyatlamalar aslında dolar endeksinin de yükselişine katkı sağlayan unsurlar. O taraftaki bu seviyelerin korunması biraz daha ECB'ye bağlı olduğu gözüküyor açıkçası. Bu süreçte de aslında içerideki enflasyon dinamiği de çok yüksek. Bu yüksek gelmeye de devam edecek gibi gözüküyor özellikle Avrupa tarafında da 7.4 gelen bir enflasyon var. Tabii ki bu hem kalemlerin yükselmesi, özellikle de şimdi doğalgaz fiyatlamalarında da biz yükseliş seyrini görmekteyiz. Bu da tabii ki de akış sırasında Ukrayna'daki gazın kesileceğine yönelik, kesildiğine yönelik beklenti o taraftaki fiyatlamayı da yükseltti. Aslında bu kadar kalemin yükselmesiyle beraber bir miktar daha o taraftaki özellikle risk daha yüksek fiyatlamalarda borsa tarafında da düşüş eğilimi çok olası gözüküyor.
Peki. Şimdi bu son süreçte çok fazla petrolle konuşuyoruz. Ona dair de yorumlar rica edeceğim. Geldiğimiz nokta itibariyle tabii teknoloji tarafında ciddi satışlar var. İşte bu biraz daha hani değer hisselerine yönelişten bahsediyorduk biz süreçle beraber ama geldiğimiz noktayı yorumlayacak olursak mesela Saudi Aramco Apple'ın önüne geçmiş durumda. Piyasa değeri 2.43 trilyon dolara varmış ve petrol cephesinde de gelişmelere baktığımızda tabii ki hani jeopolitik kaynaklı etkiler var. Fakat fiyatların yüksek kalması bekleniyor. Yani varil başına hep konuşulan noktalar 100-110 dolarların üzeri. Tahminlerde işte 130-140 dolarlar da yer alıyor. Bir gerileme durumu da söz konusu ama oldukça volatil ilerleyen, haber akışına çokça duyarlı olan petrol fiyatları için bu süreç neleri beraberinde getiriyor? Beklentiler arasında neler var, neler söylenebilir?
Özellikle tabii petrol fiyatlamalarının çok volatil olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu süreçte aslında emtia fiyatlarının çok yüksek olduğu bir dönem bu dönem. Hal böyle olunca da tabii ki teknoloji hisselerinden geri çekilme söz konusu olduğunda değer hisselerine yönelim oluyor. Aramco'daki emtia hisselerindeki yükseliş de aslında o fiyatlama dahilinde. Bu taraftaki aslında hem bu süreçteki ambargoların nasıl şekilleneceği, G7 ülkeleri Rusya'ya karşı bir ambargo beklentisinin olduğunu söyledi ama sonrasında o tarafta bir gevşeme yaşandı. Bu da aslında petrole olumlu yansıdığını söyleyebilirim. Bu taraftaki ambargonun yumuşatılması. Tabii ki o tarafta Çin'deki vaka artışları da önemli. O taraftaki süreç nasıl işleyecek? Hala tek vaka politikası uygulanıyor o tarafta. Oradaki talep azalışı özellikle petrol fiyatlamalarında baskı unsuru olmaya devam ediyor. Tabii ki özellikle Fed'in sıkılaşmasıyla beraber de bu taraftaki o taraftan bir kayıp olacağına ve yönelik beklenti de aslında bilançolar yönünde bir kayıp olacağına beklenti de petrol fiyatlamalarını geri çekiyor ama biz bir de biraz daha bu süreçte özellikle hem Amerikan borsalarının hem Avrupa borsalarındaki fiyatlama seyrine hem de Rusya-Ukrayna tarafından gelecek olan ambargoları takip ediyor olmaya devam edeceğiz. Bu süreçte de aslında kısa bir dar bir bant aralığı vermem gerekirse 105 ve 107 bant aralığında fiyatlamaların çok görülmesi olası ama çok haber akışına çok açık bir emtia şu anda fiyatlaması. O yüzden bu taraftan gelecek haber başlıkları fiyatlamalar açısından önemli olacaktır.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılar, değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar. Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı İrem Özbay bizimle birlikte sorularımızı yanıtladı. Yorumları aldıktan sonra şimdi şirket haberlerine dair detayları verme zamanı. Anadolu Holding'le başlayacağız. Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı Tuncay Özilhan yapıyor bildiğiniz üzere. Bu bünyedeki McDonald's'a ilgili bir haber var. McDonald's Türkiye'yi Katarlı Bohem Investment şirketine 54,5 milyon dolara sattılar son süreç içerisinde. KAP'a açıklamalar yapıldı. O açıklama şu şekilde: şirketimizin %100 bağlı ortaklığı olan ve Türkiye'deki McDonald's restoranlarının franchise işletmeciliğini yapan Anadolu Restoran sermayesinin %100'ünü temsil eden payların Bohem Investment şirketine veya Türkiye'deki herhangi bir iştirakının satılmasına yönelik olarak şirketimizle Bohem Investment arasında 11 Mayıs 2022 tarihinde bağlayıcı pay devir sözleşmesi imzalanmıştır denmekte. KAP'a yapılan bildiri bu şekilde. Anadolu grubunun hissesi 37 lira 66 kuruşta %1,6 aşağı yönlü hareket görmekteyiz. 41 lira 70 kuruştu son bir aydaki en yüksek seviye işlemlerin geçtiği nokta bazında. 37 lira 54 kuruş en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Info Yatırım'dan bir haber var. 91 gün vadeli 174,5 milyon lira tutarında bono ihraç edildiğine dair. Şirket kayıtlı sermaye tavanının ise 500 milyon liradan 1 milyar liraya yükseltilmesi hususunda bir tescil işlemi söz konusu. Info yatırımında 8 lira 46 kuruş seviyesindeki hareketini görüyoruz. %1,2'lik düşüşle birlikte 9 lira 10 kuruş en yüksek, aşağıda 8 lira 50 kuruş en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor son bir aylık grafik için. Türk Hava Yolları bir diğer şirketimiz. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's 10 Mayıs 2022 tarihinde Türk Hava Yolları'nın B3 seviyesindeki kredi notunu teyit etti ve iyileşen operasyonel göstergeler artan talebe bağlı olarak negatif olan not görünümünü durağan olarak değiştirmiş oldu. Moody's ayrıca 2015 yılında ihraç edilmiş olan USD cinsi ekipman teminatlı geliştirilmiş kredi sertifikasına ait notu da benzer şekilde B2 olarak teyit etti. Negatif olan not görünümünü de durağan olarak değiştirdi diyebiliriz. Türk Hava Yolları'nda 41 lira 70 kuruş seviyesini görüyoruz. %1.18'lik düşüşle birlikte. Yine son bir aylık performans ekranda 37 lira 4 kuruş seviyesi en düşük, 42 lira 68 kuruş seviyesi en yüksek seviye olarak karşımıza çıkıyor. Ve Global Yatırım Holding'den bahsedeceğiz. Finansallara dair detaylarla birlikte rakama baktığımızda ilk 3 aya ilişkin konsolide gelirler hususunda bir önceki yılın aynı dönemine göre <clears throat> rakamlarda %194 artış karşımıza çıkıyor. 901.8 milyon lira seviyesiyle birlikte. Konsolide operasyonel faiz vergi amortisman öncesi karına baktığımızda FAVÖK tarafında aynı dönemde %843 artış var. 176,4 milyon liraya yükselen bir rakamı görmekteyiz. Öte yandan 2021 yılı birinci çeyreğindeki 184.7 milyon liralık net zarara karşılık olarak 2022 yılı birinci çeyreğinde 76.8 milyon lira konsolide net kar açıklanmış durumda. Net faiz gideri grubun bu süreçte aynı dönemde 78.4 milyon liradan 44.6 milyon liraya gerilemiş durumda. Net faiz giderindeki toparlanmanın aslında konsolide borçluluktaki azalışın etkisi olduğu ifade edilebilir. Konsolide net borç 2021 sonunda 556,6 milyon dolar seviyesinde ve 31 Mart 2022 tarihinde 544.8 milyon dolar seviyesine gerilemiş durumdaydı diye de detayını vermiş olalım. Korsa'nın yine ilk çeyrek finansallarına dair detaylar vereceğiz. Sürdürülebilir bir büyümenin devam ettiği ifade ediliyor tüm bu açıklanan rakamlar dolayında. Satışlara baktığımızda geçen seneki aynı döneme göre %24,9'luk artış var. 2022 ilk çeyreğini 298.7 milyon dolar yani 4.2 milyar lira civarında bir ciro ile kapattığını görmekteyiz. Konsolide cironun %95'ten fazlasını yurt dışı gelirlerden ve ihracattan elde etmiş görünüyor. Korsa aynı dönemde FAVÖK rakamı 56.6 milyon dolar yani 788 milyon lira civarında. Net karına baktığımızda 484 milyon lira olarak gerçekleşmiş görünüyor. Korsa'daki birinci çeyrek finansallarına dair son durum ve özet bu şekilde kendini gösteriyor. Anlık rakamı da yine telaffuz edeceğiz 45 lira 22 kuruş seviyesinde. 0.8 aşağı yönlü hareketi görüyoruz. Aşağıda 37 lira 84 kuruş, yukarıda 47 lira 22 kuruş seviyesini takip ediyoruz. Arzum'dan da bahsedeceğiz. İlk çeyrek rakamında 33.9 milyon liralık bir net kar karşımıza çıkmakta.
Yılın ilk 3 ayında 58,2 milyon liralık esas faaliyet karı elde etmiş durumda Arzum. Ki hasılatı da Ocak, Şubat, Mart yani ilk çeyrek 2022 ilk çeyrek döneminde 307,8 milyon lira olarak gerçekleşmiş durumda. Böylece satışlarını da geçen yılın aynı dönemine göre %52 oranında artırmış görünüyor. Brüt karını geçen yılın aynı dönemine göre %72,2 oranında artırıp 113,2 milyon liraya ulaştıran Arzum'un FAVÖK tarafına baktığımızda sonuçlarda geçen yılın yine aynı dönemine göre %79,8 oranında bir artış var. 56,7 milyon lira olarak gerçekleşmeleri görmekteyiz. Kağıdına baktığımızda ise an itibarıyla 15 lira 82 kuruş seviyesini takip ediyoruz. %1,19'luk aşağı yön hareketle birlikte. Son bir aylık performans yine ekranlara yansıyor. Buradaki grafiğe baktığımızda ise Nisan itibarıyla gördüğü seviyeler 17 lira 48 kuruş seviyesi en yüksek seviye olarak karşımıza çıkarken yine Nisan'ın sonuna doğru gördüğü seviyeler 15 lira 62 kuruş seviyesi en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor. An itibariyle de bu noktaya daha yakın bir yerde hareketine devam ediyor diyebiliriz. Detayları paylaştık, finansallara dair detayları da aktardık. Böylece portföy yönetiminin sonuna geldik. Burada noktalayacağız. Saat başında piyasa saatiyle yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.